Merhabalar kıymetli takipçilerim. Özgün Şef'in mutfağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün de sizlere keyifli bir İskender tarifi paylaşacağım. Yapacağım İskender tavuk İskender olacak. Geçenlerde sizlerle et İskender paylaşmıştım. Bugün de sizlere tavuk İskender tarifini paylaşacağım. Onun için gerekli olan malzemelerimiz beş yüz gram tavuk bonfile, bir adet pide, iki çorba kaşığı domates salçası, iki çorba kaşığı tereyağı, iki diş sarımsak, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, iki tatlı kaşığı kırmızı toz biber, iki çorba kaşığı sıvı ayçiçek yağı ve yoğurdumuz var. Yoğurdumuzu evde mayalamış olduğumuz yoğurdumuz. Şimdi İskenderimizi hazırlamaya geçelim. Evet, öncelikle tavuk sosumu hazırlıyorum. Sıvı yağımın yaklaşık bir çorba kaşığı kadarını bir kabın içerisine aldım. Şöyle kekiğimi içerisine ilave ediyorum. Tuzumun bir miktarını içerisine ilave ettim. Ve kırmızı toz biberimi de hepsini ilave ediyorum. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Öncelikle tavuklarımı açıp soslayacağım. Evet, sosum hazır. Evet, sosumuzu hazırladık. Şimdi etlerimizi yaprak yaprak şeklinde açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ince ince yapraklar halinde açıyoruz etlerimizi. Diğer parçayı da alıyoruz. Bu et işlemini de yapıyoruz. Etlerimizi yaprak yaprak açtıktan sonra kaşık yardımıyla güzelce karıştırıp bütün her tarafına eşit şekilde yedirip sosunu yaklaşık on beş yirmi dakika dinlendiriyoruz. Bu arada etimizi dinlerken bizler de pidemizi kızartmak için bir tavanın içerisine biraz tereyağı sürdük. Ardından pidemizi tavaya koyduk. Isınan tavaya. Şimdi pidemizi alt üst ederek kızartıyoruz. Kabukları iyice çıtırlaşana kadar kızartıyoruz. Dokunduğunuzda çıtırlığı hissetmeniz gerekiyor. Bazen alt üst ederek bunu kızartmanız gerekiyor. Evet, pidemiz artık kızarmaya başladı. Ben bu arada sosumu hazırlıyorum. Pidemi ocaktan aldım. Biraz sıvı yağ, biraz tereyağı tencereme ilave ediyorum. iki çorba kaşığı domates salçamı tencereye ilave edip güzelce kavuruyorum. Kavurmaya böyle salçanın kokusunu alacaksınız. Güzel bir keyifli bir koku aldığınız zaman salçanız kavrulmuş kıvamına gelmiş demektir.
Çocukluğumuzdaki gibi hani mutfağa girerdik, böyle güzel salça kokuları gelirdi. Aynı o şekilde o kokuyu hissetmeniz gerekli. Evet, kaynayan suyumu da kavrulan salçama ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Yaklaşık iki su bardağı kaynar su ilave ettim. Sarımsaklarımı doğradım, içerisine attım. Baharatlarımı da karabiber, pul biber ve tuzumu ilave ediyorum. Güzelce hemen bir miktar daha su ilave edebilirsiniz. Evet, sosumuzu da artık hazır kaynamaya bıraktık. Bu arada tavamın altını açtım. Tavam güzelce ısındı. Dinlendirmiş olduğum etlerimi de geniş bir tavanın içerisinde aralıklı bir şekillerde dizerek pişiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi yaprak yaprak şeklinde. Evet, pidelerimi de bu arada küçük küçük doğruyorum. Kızaran pidelerimi görmüş olduğunuz gibi küp küp şeklinde hepsini eşit şekilde doğruyorum. Doğramış olduğum pidelerimi bir tabağın içerisine alıyorum. Geniş bir tabağın içerisine. Üzerine bir miktar sos gezdiriyorum. Evinizde varsa kemik suyu da gezdirebilirsiniz. Tabii ki her evde olmayacağı için ben biraz sos kullandım. Şimdi tavuklarımı üzerine yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, tavuklarımı da dizdim güzelce. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ev yoğurdu kullanacağım yanında garnitür olarak. Kendim mayalamış olduğum ev yoğurdumu. Bu arada tereyağımı da ocağa koydum. Tereyağım da erimeye başlasın. Evet, ben etimi sosluyorum tereyağım eriyene kadar. Güzelce sosumu her yerine eşit şekilde dağıtıyorum. Evet, soslama işlemi bittikten sonra şimdi eritmiş olduğum tereyağını üzerine gezdireceğim. Evet, tereyağımı da üzerine gezdirdim. Görmüş olduğunuz gibi her yerine eşit bir şekilde. Cos sesi burada çıkmıyor. Seslendirmeyi sonradan ilave yaptığım için cos sesini duymayabilirsiniz. Yanına da biberlerimi közledim, domateslerimi de dizdim. Bir miktar da maydanoz ilave ettim. Evet, artık İskenderimiz hazır. Kanal